Hepinize selam arkadaşlar, ben İtaş. Bugün sizlerle birlikte Solana ağında yeni gelişmekte olan Flash Trade'e bakacağız. Bildiğiniz üzere Solana tarafı airdroplarıyla gün geçtikçe her gün üstüne koyulmaya devam ediyor. Tensor, Backpack derken işte Kamino'su vesaire. Şimdi karşımızda Flash Trade var. Flash Trade için sizlere bir video rehber hazırlamak istedim bugün. Flash Trade arkadaşlar, Perp Protocol Solana üzerinde yeni gelişmekte olan. Aynı zamanda kendilerinin bir earn mekanizması da var. Burada likite ekleyerek yine fee getirisi kazanabiliyorsunuz. APR'dan faydalanabiliyorsunuz. Airdrop için iki tarafta önemli olduğu için ben iki tarafı da sizlere gösterip anlatacağım. Şimdi burası Perp kısmı. Burada gördüğünüz üzere Solana'nın native coinleri var. İşte JUP, Pyth, Jito tarzında. Bir de Euro, Altın, Gold, GBP, Avustralya doları şeklinde coinler diyorum. Para birimleri var. Ben burada Solana kullanarak Solana'ya bir long işlemi açacağım. 100x'e kadar da kullanabiliyorsunuz ama ben biraz eli korkak bir insan olduğum için bir tık düşük bir x'le açacağım. Gireceğim buraya 5x ile açacağım. Long buy diyeceğim. Sol kullanmak zorunda değilseniz bu arada USDC, USDT vesaire gördüğünüz gibi birçok şeyi kullanabilirsiniz. Ben burada Sol'ü kullanıyorum. Burada amacımız kaldırıcı bir tık daha yüksek kullanarak düşük bakiyeyle bile olsa bol bol hacim kasmak olacak arkadaşlar. Burada yazacağımız maksimum zarar 5 cent, 3 cent, 2 cent şeklinde olacak. Fee'ler zaten çok yüksek olmadığı için Solana tarafında yani her işlem başına 2 cent, 1 cent bile çoğu zaman gitmediği için bu şekilde bol bol arkadaşlar hacim kasıp airdrop şansımızı arttırmaya çalışacağız. Ben bu arada long'u açtım. Şu an işlem 1 cent kârı geçmiş mesela. Hemen geldim bunu max diyerek close diyorum. Bu şekilde aslında hacim kasıyorum. Yatırdığımla 2 cent kazandım. Fee'yi çıkardığımız zaman birbirini dengelediler. Bu şekilde hacim kasılabilir. Gelmişken hatta bir tane BTC için farklı parite olsun, long açayım. Şöyle yine 6x yaptım. Long buy dedim arkadaşlar. Yine long açıyorum. Piyasa güzel gitsin. Açtım mesela. Dilersen buradan TP veya stop loss ayarlayabilirim. Ama ben hemen kapatacağım için yine direkt bunu close diyorum. Bakın hemen kâra geçtiğini gördüm. Fee'yi çıkarttığını anladım.
Geldim bunu buradan kapatıyorum. Hani 3 cent 5 cent fee olduğu için çok mühim değil. Yani 20 kere 30 kere işlem açsam burada 1 dolar fee'si olacak bana totalde ama güzel bir hacim kasmış olacağım. Solana tarafın güzelliklerinden bir tanesi. Bir de earn kısmı var arkadaşlar. Bu earn kısmı FLP ile yapılıyor. Flash Trade'ın likidite token'ı ile. Burada APR'si yüksek olan var. Bir tık daha standart olan var. Bir tık daha ortalama olan var. Şimdi APR'si yüksek olana baktığımız zaman USDC, Sol, Bitcoin ve Ethereum şeklinde yapılıyor burada. Stake Reward ve her pazartesi beklenen pending tokenlar aktif ediliyor. Burada şöyle arada bir slippage var arkadaşlar. Mintlerken atıyorum 1 dolara 1 FLP'yi şöyle 1.25'ti galiba fiyatı. Tam 1 FLP alayım. Şimdi 1.3 dolara 1 FLP alırken 1 FLP'yi bozmak istediğinizde şöyle göstereyim. 1.26'ya alıyorsunuz. Burada bir slippage var. Bu sayede aslında bu kadar yüksek APR verilebiliyor. Buradan fee getirisi kazanabiliyor. Ben yine düşük miktar, elimdeki bakiyenin şöyle düşük miktarını, tabii bu kadar az eklemeyin siz. Ben şu an size göstermek için yapıyorum bunu. Mintleyip ekleyeceğim. Şimdi geldim buraya, mint dedim bunu. 18 dolara 14.5 FLP alıyorum. Flash'ın likite token'ını. Yine bunu mintledim. Bunu stake atacak direkt. Ben stake atmadan şöyle göstereyim. Bakın 0.1 almıştım. 0.096 oldu. Ufak bir slippage var burada aslında. Dilerseniz bunu bir de burn edip FLP'nizi sol oranınızı, yatırdığınız solü geride alabiliyorsunuz. Böyle göstermiş olayım. Ya da direkt gelip buradan stake'e de atabilirsiniz. Ben 10 tanesini mesela 10.8'i stake'e gönderiyorum. Gönderdim. Unstake etmek istediğim zaman da buradan pending veya staked LP'mi çıkartabilirim. Benim balansım şu an pending'de. Neden? Çünkü bu pazartesi günüydü değil mi? Bakıyorum tekrar. Pardon, her gün 8 AM UTC 8 AM'de eklenecek. Henüz daha o saate gelmediğimiz için eklenmedi. Pending'de. Dilersen ben bunu buradan pending'den direkt unstake edebilirim. Ya da staked LP olduğu zaman da gelip ben bunu unstake edebilirim. Şöyle pending'de olduğu için yine unstake etmeyi göstereyim. Unstake'e basıyorum zaten direkt Bana bu geri geliyor. Bir de Flash Trade için NFT'leri var arkadaşlar. Onlar da size fee indirimi ve LP Share'dan bir miktar fee kazandırıyor bu FLP mantığında. Yani NFT'ler bir tık pahalı, 9 sol. Yani baktığınız zaman 2000 dolara yakın yapıyor. Hani burada alacağınız risk şöyle olmalı. Alacağım airdrop'a değer mi diye düşünmelisiniz. Geçtiğimiz günlerde, hatta daha doğrusu dün Parcel mesela NFT, kendi NFT koleksiyonuna drop yapacağını açıkladı. Burada hani NFT ile drop yapılır, ben platformu aktif kullanırım derseniz alınabilecek bir risk ama sadece platformu aktif kullanırım diyorsanız ve bütçeniz yeterli değilse burada bu riski almanıza da gerek yok. Platformun genel yapısı bu şekilde. 3 farklı likite pool'dan en az birine likite eklemek ve bol bol trade atmak bence airdrop için önemli kriterlerden birisi olacaktır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.